Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün çikolatalı kestane şekeri yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. 1 kilo 200 gram kestane var. Bunları yıkadım. Böyle üstte değil, alta böyle çizik atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları hepsi şimdi hazırlayacağım. Ben hepsi böyle çizik attım. Suyum kaynıyor. Ben bunu en az 10-15 dakika bunu kaynatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırakıyorum bunu. Kestanelerimiz 10-15 dakika böyle kaynattım. Bakalım, bir tane deneyeceğim. Maşallah. Söylüyor yeterlidir. Ben bunları hepsi çıkaracağım şimdi. Yeterlidir. Şimdi bunları hepsi soyacağım. Şerbetim kaynadı. Şimdi kestaneyi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Orta ateşte 1-1,5 saat böyle kaynayacak. Aşama aşama göstereceğim. Ben kestanemi böyle 1,5 saat şerbete kaynattım. Şimdi robottan geçireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Robottan geçirdim. Bir bardak ceviz ekleyelim. Karıştırdım. Böyle hepsi şimdi yuvarlayacağım. Böyle devam edeceğim. Ben hepsi böyle yuvarladım. 1,5 bardak süt ekledim. 2 kaşık çikolata sosu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeterlidir. Ben bunu pişireceğim şimdi. Bu kadar yeterlidir. Şimdi çikolata hepsi batıracağım.
Ben hepsini hazırlayacağım şimdi. Tatlımız da hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.